Köklü bir vizyonun ve kişisel güvencenin mimarı olarak yirmi beş yıla yakın tecrübemizle başladı yolculuğumuz. Biz sadece bir müteahhit değil, kalıcı değer sunan bir gayrimenkul geliştirme markasıyız. iki bin on yılından itibaren sosyal yaşam konut projeleri ve yüksek kazanç sağlayan ticari projelere ağırlık verdik. Tüm projelerimizi bugüne kadar kendi öz sermaye imkanlarımız doğrultusunda tamamladık. Finansal gücümüzle banka kredisi kullanmıyoruz. Bu, müşterimize ve yatırımcımıza güvencemizdir. Güvenlik bizim için yirmi beş yıllık tecrübemizin temelidir. Deprem başta olmak üzere afetler karşısındaki sağlamlık esasımızdan taviz vermeyiz. Tüm projelerimizde for kazık, jet grout ve doğru zemin etüdü sistemleri uygulanır. C otuz beş ila C kırk sınıfı beton kullanımı esasımızdır. Eren Altay Güvencesi, Bornova, Bayraklı, Çiğli, Kemalpaşa ve Gaziemir gibi stratejik lokasyonlarda yükseliyor. Titanic Evleri, Kardelen Evleri, Eren Altay Plaza, Ento Hastanesi, Port Bornova ve İzbilim Koleji tecrübemizin somut kanıtlarıdır. Kemalpaşa Vadi Konakları projemiz tüm hızıyla devam ederken arsasını geliştirdiğimiz Gaziemir Seranova ve Çiğli Golden Park projeleri teslim aşamasına gelmek üzeredir. Projelerimizde havuz, fitness ve zengin peyzaj imkanları sunarak sosyal yaşam olanakları sağlıyoruz. Ayrıca afet yardımları, eğitim ve spor kulüplerine desteklerimizle toplumsal gelişime katkı sağlıyoruz. Biz yalnızca inşaat yapmıyoruz. Eren Altay adıyla sattığımız her metrekareye kişisel güvencemizi ve kalıcı değer vaadimizi yerleştiriyoruz. İmza Eren Altay Güvencesi.